Orada sıkıntı yok. Sadece burası. Evet, sadece burası. Evet. Balıkesir'den sorduk Sayın Bakanım, sıkıntı kalmadı.
Oradaki duman da bitecek.
Şeyi var mı?
Duman bitse dahi oranın çok kritik olduğunu, tekrar alevlendiğini, sabahtan beri çalıştığımızı aynı yerin mutlaka ıslatılmasını istiyorlar.
Yönetim helikopterinin tarif ettiği yer Tamam.
Arkadaşlar küçük helikopterleri attığınız noktanın altındaki derede, dikme içinde de gördüğünüz alev veya duman olursa ona da atabilirsiniz.
Evet orası. Biraz daha evet.
Sadece dere içinde. Derenin güneyinde kayalık.
Tamam. Oturur oldu mu?
Girik gidiyor diyor adam. O tarif ediyor ya.
Dünyanın birçok ülkesinde orman yangınlarıyla karşılaşıyoruz. Ülkemizde de maalesef bu sezonda birçok yerde bu tür yangınlar çıkıyor. Fakat iyi bir mücadeleyle çok kısa sürede söndürülüyor. Şu anda içinde bulunduğumuz araç bir yangın yönetim aracı. Bu araçtan Orman Genel Müdürlüğü'nün bölge müdürlüklerinde 12 tane, bunların değişik büyüklükte, küçük ve daha büyük olanları var. Farklı fonksiyonlarda, sadece yangınlarda değil, buna benzer değişik afetlerde de kullanılan yönetim aracı. Burada ekranda gördüğünüz gibi şu anda bizim 8 tane İHA ile 400'ün üzerinde kamera, bunların 176 tanesi akıllı kameralarla ülkedeki bütün orman coğrafyası günlük takip ediliyor. İHA'lar aracılığıyla anında görüntü gönderiliyor. Bir ısıya duyarlı İHA'larla eğer bir yangın varsa o merkeze bildiriliyor. Bu yönetim merkezi, bu aracın düşünün, Ankara'da da çok büyük yangın yönetim merkezi var. Orada da 24 saat üzerinden görevli arkadaşlarımız var. Alınan görüntüler, sıcak görüntüler merkeze iletiliyor. Oradan ilgili birimlerde, çünkü şu anda yangın sezonuna karşı bütün bölgelerimizde makine parkları, araç gerez, arazözler ve hava araçlarıyla hazır, hazır bekliyor. Çünkü her an yangın çıkabilir. Hava araçları yukarıdan yönlendiriliyor. Evet, burada da şimdi gördüğünüz gibi bakın bir tanesini açalım.
Numarası, hareket kabiliyeti hepsini buradan görebiliyoruz. Nereye konuşlandığını. Yukarıda da zaten yönetim helikopteri de var. Yukarıda yangın bölgesinin üzerinde takip eden şu anda burada kaç tane arazöz varsa bunların hepsini buradan görmek mümkün. Hava araçlarının nerede olduğunu şu anda görüyoruz burada bakın. Ve burada yangın devam ediyor. Yangın şu anda çok büyük bir alanda etkilemiş durumda değil ama karadan müdahalenin yapılmadığı bir yangın yaşıyoruz şu anda.
Orman yangınları açısından birinci derecede ve ikinci derecede hassas bölgelerimiz olan 12,5 milyon hektarlık ormanlık alanımızdaki bulunan bölge müdürlüklerimizin hepsinde bu araçtan var. Bu araç Ankara'daki Orman Genel Müdürlüğü'ndeki yangın yönetim merkezinde ne varsa aynısı bu araçta da var.
İnşallah gider ama altı biliyorum, altı biliyorum. Ondan sonra
Böyle bir şey yapalım. Her türlü haberleşme sistemi var. Aracın kendi interneti var, telsiz var, meteoroloji, mobil meteoroloji istasyonu var bu araçta. Yine bu aracın üzerinde kamerası var. Etrafındaki ormanın yangına yakın yerlere gittiği zaman o yangının durumunu buradan da izleyebiliyoruz. Sadece onları değil, diğer kulelerimizde takılı kameraları da buradan izleyebiliyoruz. İHA'ların görüntülerini buradan anlık izleyebiliyoruz. İnsanlı keşif uçağının aktardığı verileri buradan izleyip sahadaki araçlarımızı da bu ekranda gördüğümüz gibi bildiğimiz için bu araçları da yönlendirebiliyoruz, kritik noktalara sevk edebiliyoruz. Bu bize sahaya ve ekiplerimize, elimizdeki imkanlara, güçlere hakim olmamızı ve onları daha etkin, verimli kullanmamızı sağlıyor.
Atmayın. Yangın dışında kalan yerlere atmayın.